Oxford Üniversitesi'nin yaptığı açıklamada sekiz bin kişi üzerinde denenen Covid on dokuz aşısının başarılı olduğu açıklandı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in iki bin otuz altıya kadar devlet başkanlığı yapmasına imkan sağlayan anayasa değişikliği, halkın yüzde yetmiş yedi virgül doksan ikisinin verdiği evet oyu ile kabul edildi. Sakarya'nın Hendek ilçesindeki havai fişek fabrikasında şiddetli bir patlama meydana geldi. Patlamada yedi kişi hayatını kaybetti. Danıştay'ın almış olduğu karar ile birlikte Ayasofya artık müze yerine cami olarak hizmet verecek. Profesör Doktor İlber Ortaylı'nın annesi Şefika Ortaylı hayatını kaybetti. Türkiye'nin Huysuz Virjin olarak tanıdığı ünlü sanatçı Seyfi Dursunoğlu yaşamını yitirdi. Pandemi süreci nedeniyle bir süre ertelenen Süper Lig'de nihayet şampiyon belli oldu. otuz dört haftanın ardından mutlu sona ulaşan Başakşehir Futbol Kulübü, Süper Lig'de şampiyonluk kazanan altıncı takım oldu. Türkiye'de bir kadın daha cinayete kurban gitti. Uzun bir süredir kayıp olan Pınar Gültekin'in cansız bedeni Muğla'nın Menteşe ilçesinde ormanlık alanda bulundu. Katil zanlısı Cemal Metin Avcı kısa süre içerisinde tutuklandı. Başakşehir'in şampiyon olarak tamamladığı sezonun ardından Türkiye Futbol Federasyonu'ndan flash bir karar geldi. Süper Lig'de iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda takımlar küme düşmeyecek. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu yirmi bir takım ile oynanacak. Geçtiğimiz günler içerisinde gündeme gelen ve çeşitli tartışmalara neden olan sosyal medya yasası meclisteki oylama sonucunda kabul edildi. Bu yasa ile birlikte günlük erişimi bir milyondan fazla olan yurt dışında bulunan sosyal ağ sağlayıcılarının Türkiye'de en az bir temsilci bulundurması gerekecek. Trabzonspor, Ziraat Türkiye Kupası finalinde Aytemiz Alanyaspor'u iki sıfır yenerek kupayı kazandı. Trabzonspor kupa sayısını dokuza çıkararak en fazla Türkiye Kupası alan ikinci takım konumundaki Beşiktaş'ı yakaladı. Amerika Birleşik Devletleri Uzay Ajansı, NASA tarafından Mars görevi için geliştirilmiş olan Perseverance'ı taşıyan roket uzaya fırlatıldı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.